Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bağlamalı lastik örneğini anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta böyle beyaz ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi bugün böyle parça olarak başladık. Zaten lastik olduğu için ister etek uçlarına ister kol uçlarına yapabileceğiniz bağlamalı bir lastik. Üzerine de bakın düz örgü ördüm. Harika durdu. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Hemen videomuza geçelim. Örneğimizi sizlere anlatalım. Şimdi örneğimiz için çift ilmek atıyoruz. Zaten bir düz bir ters olarak başlayacağız. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. Böyle burada dursun örneğimiz. Şimdi ilmeklerimizi attık. Hemen arka yüzden modelime başlıyorum sevgili izleyicilerim. Bakın ilmeklerimi attım, hiç örmedim. Hemen arka yüzden kenar ilmeğimizi örüyorum. Sonra bir düz bir ters olarak devam ediyorum. Bir düz bir ters. Normal lastik örer gibi bakın. Bir düz bir ters olarak birinci sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimizden sonra bakın burada bir tane ters örüyorum önce. Sonra bir düz, bir ters, bir düz bakın örmeden alıyorum. 2, 3. Sonra ipimi ön yüzden arka yüze geçirdim <clears throat> ve bu şekilde ön yüze aldım. Birinci ilmeği örmüyorum. Bir ters, bir düz olarak örüp devam ediyorum bakın. Yine arada bir tane ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. İpimi ön yüzden örmeden arka yüze geçirdim. Tekrar ipimi ön yüze aldım. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz örüp devam ediyorum. Arada bir ters örüyorum bakın. Şimdi yine bir düz, bir ters, bir düz. İpimi bu şekilde ön yüzden, arka yüzden geçirdim. Birinci ilmeği örmeden bir ters, bir düz, arada bir ters örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an başladım sevgili izleyicilerim. Bir tane örneğim bitti. Arka yüze geldik.
Arka yüzde artık yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Yani bir düz, bir ters olarak devam ediyorum örgüme. Düzler belli zaten. Tersleri de bu şekilde örüyorum. Harika bir lastik. Yelek uçlarına, dediğim gibi ırka uçlarına, bebek battaniyeleri de yapabilirsiniz. Çok amaçlı bir örgü. Kenar ilmeği de sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Örneğimiz çapraz olduğu için bakın birinci sırasında ne yapmıştık? Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ters örüp devam etmiştik. Şimdi tersi örmeden aldım ve düzü örmeden aldım. Bakın ipimi bu şekilde ön yüzden yine devam ettiriyorum. Tersi örüyorum, düzü örüyorum, bırakıyorum. Şimdi burada bir ters ördüm. Bakın şimdi bir düz, bir ters, bir düz. Kenar olduğu için az önce o şekilde yaptım. Yine bu aynı devam ediyorum. Yine arada bir ters ördüm. Yine bir düz, bir ters, bir düz örmeden alıyorum ve devam ediyorum. Bir ters. Yine bakın burada bir ters, bir düz ilmeğim kaldı. Yine onları da aynı şekilde örüyorum. Bir sırası bu şekilde, bir sırası da bu şekilde. Bakın. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde aynı görüldüğü gibi düzleri düz örüyorum, tersleri ters örüyorum izleyicilerim. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Hemen bir sırada anlatalım. Bir çapraz örgümüz olsun ve düz örgüsüne de geçeriz. Hemen hızlıca biraz belli olmaya başladı. Bakın örgümüz biraz belli olmaya başladı. Şimdi kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, 3 tane olan ilmeğimi örmeden alıyorum ve tekrar ipimi ön yüze geçiriyorum ve ilmeklerimi örüyorum. Yine aynı şekilde arada bir ters örüyorum. 3 ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Birinci sırası bu şekilde.
Tabii biraz oyalıyor bu lastik ama örüldüğünde çok da güzel duran bir lastik modeli. Dediğim gibi adı lastik ama her örgüde de kullanabilirsiniz. Farklı farklı. Arka yüzü hiçbir değişiklik yok. Görüldüğü gibi düzleri düz örüyoruz, tersleri ters örüyoruz izleyicilerim. Böyle hızlıca hemen örüyorum. Şimdi diyelim ki istediğimiz genişlikte lastiğimizi ördük. Bu düz olan yerini de hemen şu şekilde devam ediyorum. Bakın. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kaç tane ilmeğim olursa olsun düz olarak tamamlıyorum. Alt ucuna daha fazla da lastik yapabilirsiniz. Bu kadar da yapabilirsiniz. İstediğiniz genişlikte yaptıktan sonra hemen örgümüze düz şekilde örüyorum. Ama sizler örnekli yapacaksanız örnekli yaparsınız. Düz olan kısmını. Arka yüzünde tamamı ters olarak örüyorum. Artık lastik modelimiz bitti. Örgümün düz olan kısmına geçtim. Dediğim gibi örnek koyacaksanız üzerine hemen örnekte başlayabilirsiniz bu lastik ucundan sonra. Sizler kendi tercihinize kalmış. Şimdi ben böyle sıramı tamamlıyorum. Siz o arada örneğimi görün yakından. Ben de hemen sizlerle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim. Bakın şu şekilde oldu. Yeşilden de ayrı bir güzel durdu. Beyazdan da ayrı bir güzel. Dediğim gibi çok amaçlı bir lastik modeli. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.